Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Sevgili dostum merhaba tekrardan. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak şartıyla inceleyeceğimiz bir başka hisse Jant Sanayi hissemiz. Değerli dostum, bu hissenin özelinde şöyle bir şey var. Daha önce %693'lük bir bedelsiz bölünme kararı almıştı şirket. Cuma günü yani 24 Mayıs itibariyle SPK'dan onayını aldı. En yakın bölünme Zedur'la Sanika hisseleri SPK'dan aldığı onaydan 6 iş günü sonra bedelsiz gerçekleşmiş. Muhtemelen bu da önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar bedelsizi gerçekleşecek hisselerden bir tanesi. Değerli dostum, şimdi hissemizin son 27 Mart ile Cuma kapanış içerisindeki günlük zaman grafiğinde trend yönüne baktığımızda tepe noktasından şekildeki gibi şöyle alır isek baktığınızda bir düşen fiyat trendini kırdığını görmüş oluyorsunuz. Değerli dostum, şu kısmı şekildeki gibi küçültür isem, bakın şöyle baktığınızda yine trend temelli Fibo uzantısına bakar isek, değerli dostum, burada olur da şurası daha güzel. Şuradan tepe noktasına aldım. Şekildeki gibi en alt noktaya getirdim. Sen şunu biliyorsun artık, bir ifadenin bayrak veya flama olabilmesi için en az 0.382 kadar geri çekilmesi gerekli olduğunu biliyorsun. Burada da bakıyorsun, diyorsun ki 0.382 ile 0.5 aralığı kadar bir geri çekilme oluşmuş. Yani hocam bu flama veya bayrak formasyonu olabilir. Yani var olan bilgilere tanıma uyuyor. Şu ifadeyi sap, şu ifadeyi bayrak veya flamanın direnç üst çizgisi olarak kabul eder isem. Aynı şekilde değerli dostum, şu kısmı şöyle yaparak düzeltirsem burada bir flama görüntüsünü gördün sanırım. Zaten flamayı kırmış. Ne zaman? 22 Mayıs çarşamba günü kırmış. Üzerinde mum kapanışını yapmış. O zaman ben bu bayrak sapını klonlar ve bayrak sapını klonladıktan sonra kırdığı yere şekildeki gibi koyar isem, fiyat beklentisi oluşturmak ister isem şöyle baktığımızda 533.5 gibi bir fiyat beklentisi içerisinde olabilir miyim? Olabilirim. Bu birinci öngörüydü. İkinci öngörümüz destek çizgisinin en derin yerine koy. Fiyat beklentisini şekildeki gibi yap. O da 505.5 gibi bir değer. Peki bu iki değer bölündükten sonra aynı olacak mı? Fiyat olarak olmayacak ama yüzdesel olarak olacak sevgili dostum, eğer gerçekleşir ise. Bu kısımdan sonra biz bu hayallerimizin gerçekleşebilme ihtimalini biraz daha güçlendirmek için indikatörlerden fayda sağlıyorduk. Bu indikatörlerden ilki üstel hareketli ortalama indikatörü. Burayı bir temizleyeyim.
Üstel hareketli ortalama indikatörünü açtığımızda değerli dostum, ben de bir tane ama sen iki tane açmak zorundasın. Şöyle bir tane mavi ile gösterilen indikatör var. Bu EMA 9'u, sarı ile gösterilen indikatör şekildeki gibi EMA 21'i temsil edecek. Kitaplarda yazan ifade ile şunu bileceğiz. Kısa periyotlu üstel hareketli ortalama, uzun periyotlu üstel hareketli ortalama aşağıdan yukarı doğru keser ise, yani bu şu demek, mavi olan sarıyı aşağıdan yukarı keser ise bu bizim için bir al sinyali. 137'de kesişmiş, nereye kadar götürmüş? 378'e kadar. Bakın günlük zaman periyodunda bu kesişimi daha yeni yakalıyoruz. Şekildeki gibi. Mavi olan sarı olanı yeni kesmeye başlamış. Her şey yolunda gider ise bu kesişim bu şekliyle devam eder diyebiliriz. Üstel hareketli ortalamalara baktıktan sonra burayı bir silelim. Sonra bu hayallerimizin gerçekleşme ihtimalini arttırabilmek adına biz şunu biliyoruz. İki tane daha indikatöre bakıyoruz. Neydi bunlar? Bir tanesi RSI, bir tanesi MACD indikatörü. Birlikte açtığımız zaman RSI ve MACD indikatörün, RSI'nin kitaplarda 30 ile 70 aralığında olması gerektiğini, işlem yönlü, alım yönlü işlemlerin arttığını bilmemiz için 50'nin üzerinde olması gerektiğini biliyoruz. 58.49 bu değerler içerisinde mi? Evet, çok güzel bir değer bizim için. Peki RSI'dan sonra neye bakıyorduk? MACD indikatörüne. Bakalım beraber MACD indikatörüne. Açtık MACD indikatörünü. Sevgili dostum, MACD indikatörüne de baktığın zaman iki tane çizgiden oluşuyor. Bir tanesi mavi, bir tanesi kırmızı. Aynı hareketli ortalama mantığı gibi. Mavi çizgi level çizgisi, kırmızı çizgi sinyal çizgisini temsil ediyor. Ve diyor ki level çizgisi sinyal çizgisini aşağıdan yukarı doğru keser ise grafikte mavi çizgi kırmızı çizgi aşağıdan yukarı doğru kestiği an bu hepimiz için bir al sinyalidir. Bakın bu kesişimde yeni gerçekleşmiş. Bunlar günlük zaman periyodunda. Peki 4 saatlik zaman periyoduna geldiğim zaman bakın kesişim çok önceden gerçekleşmiş sevgili dostum.
Baktığınız zaman yani şuradan bakar isek 15 Mayıs itibariyle bu kesişim gerçekleşmiş ve bize bir al sinyali vermiş. Değerli dostum, benim anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi bölünme noktasına tekrar geleyim. İlk defa girecekler için %600 küsür, %700 diyelim. Yuvarlayalım sayıyı. Şöyle elinde 10 tane hisse varsa 70 tane bölünmeden gelecek. 10 tane de senin elinde olacak. 80 tane hissen olmuş olacak. Bu bir. Bölünme oranı kadar nasıl senin hissen artıyor ise fiyat da o kadar düşecek. Haberin olsun. İzlediğin, dinlediğin için teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.